Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hardcore'da yüz gün yapacağız. Ya da Hardcore'da yüz gün ne ya? yüz, yüz gün kalana kadar kalsak Müslüman oluruz. Ölürüz. Şimdi dünya ismi şu olacak. Şöyle ayarlayalım. Arkadaşlar bu arada joystick desteği var. Hani şuraya geç. Hayır. Ama oğlum dünyayı nasıl yazacağız lan? Boşver. Evet. Bu arada Azerbaycanca o yüzden böyle yazıyor. Yani Azerbaycanca, yani Azerbaycan ve Türkiye'nin çok az bir farkı var. O yüzden Azerbaycan'ı seçtim. Baktım Türkiye yoktu. Ama şimdiden bir söyleyeyim. Arazi inşa edilir. Ve evet. Hardcore'dayım. Ve çok kötü bir yerde doğduk. Aa, şimdiden bir kat canımız gitti. Ama sorun yok, geliyoruz. Şimdi şuradan bir inmemiz lazım. Minecraft'ın ilk görevi nedir? Elbette ağaç kırmaktır. Aa bak. Başarım gelmedi. Tarif şeyi oldu. Hemen şuradan çevirelim. Mouse kaldıracağım hadi. Şöyle koyduk. Çalışma masamızı tutalım boşver. Ulan o dört tane kaldı ya, neyse. Hemen şuradan kitabı açalım. Hemen çubuk yapalım Yani. Hmm. Aga. Tam çubuğumuzu yaptık şöyle. Aga tahtalar da işimize yarayacaktı. Hay kafama. Neyse. Hı. Şimdi tekrar koyalım şunu şöyle. Hocam. Şöyle. Bir dakika. Hı. Tamam. Bir dakika. Lan. Oğlum kazma nasıl yapıyorduk lan? Tamam yap bir tane. Ya bu ne biçim bir ağaç? Toprak. Şimdi topraktan oluşan bir ağaç. Aha. Zenci odun. Zencilerin odunu. Şöyle. Bir dakika. Aa, şöyle kendimize bir kılıç yapalım. Hocam. Bu arada hardcore'dayız. Ölürsek bir daha bulamayız.
Bak böyle çiçek de ekleyelim. Öyle hareket edebiliriz. Ha, ben şu yön tuşlarını kullanacağım. Merhaba koyun. Bunu yapmak zorundayım. Ya sen yaşayacaksın ya da ben. Özür dilerim. Domuz yemeyeceğiz. Haram çünkü. Müslüman olduk. Üzgünüm koyun. Seni yemem lazımdı. Aslında karnım aç değil. Ama yine bana lazımsın. Yünlerinden yatak yapacağım. Aga yakınlardan ses geliyor. Zombi sesi geliyor sanki. Tamam. Aa, bebe zombi. Daha kötü. Aa oğlum bebe zombi. Oğlum yürü git. Aga. Buraya girsem mi gireyim lan. Ay yaşamak için ölüyorum aga. Nasıl bir saçmalık bu? Yaşamak için ölüme gidiyorum Allah belanı. Aa tam dibimde. Aa dünya bir şey yapalım. Aa bak burada koyunlar var. Bunlara saldır. Aa. Gel lan buraya. Ha. Acaba burada öleceğim. Ya zombi senin kafanı si... Hardcore Minecraft iki. Dünya yükleniyor. Arazi inşa ediliyor. Hiçbir şey olmuyor.
Benim. Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memur. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bundan önce size bir şey söyleyeceğim. Şimdi benim bir oyundan çıkacağım. Evet arkadaşlar, oyundan çıktık. Şimdi Minecraft'ın nasıl yükleneceğini göstereceğiz. Hani şu uygulama var ya, bakın. Ben göstermek için bunu siliyorum. Buradan Play Store'a gidiyoruz. Ara. Şuraya Mojo yazıyoruz. Çıkacak zaten, bakın. Şu uygulamayı indiriyoruz. Zaten indirilmesi çok uzun sürmüyor. bir iki üç. Oğlum normalde indirilmesi uzun sürmüyordu. Neyse, yüklenince görüşürüz. Evet arkadaşlar, yüklendi. Benim şey virüs taraması yapıyor. Ha, bakın yüklendi. Şurada aç yazıyor. Aç'a tıklıyoruz. İzin ver. Ondan sonra şuradan lo lokal, aa, işte okuyamıyorum. Kullanıcı adınız da şöyle direkt oğlum Gök, Göktuğ geldi ya yine. Arkadaşlar şöyle isminize bir Ahmet yazın, Mehmet yazın, kendi isminizi yazın. Yani bir tane isim yazın.
Bir tane, evet.
Ya kardeşim geldi yine. Benim gerizekalı kardeşim.
My name is Göktuğ. My name is
Tamam, giriş yapıldı arkadaşlar. Şimdi şuradan.
I'm ten siktir siktir git.
Ya Göktuğ! Oğlum yürü git. Arkadaşlar Göktuğ'un kanalını Göktuğ'un kanalını açıklamaya koyacağım. Abone olmayın. Bütün videolarına beğenmeye basın. O yüzden koyacağım. İsmini Şimdi buradan sürüm seçeceğiz. Sürümlere gireceğiz. İşte burada en son sürümler var. En son sürümü oynamak istiyorsak buna basacağız. Kaydet. Oynaya basacağız.
Şimdi şuradan şunu da yapayım. Bekleyin. Heh, bir tane görev devam etmekte. Şimdi şu arkadaşım dolmasını bekleyeceğiz. Dolunca görüşürüz. Arkadaşlar böyle şu yüklenince şey olacak. Böyle oyna yazacak. Oynaya tıklayacaksınız, oynayacaksınız.
Arkadaşlar hepinize
Görüşürüz.